Baktığınızda Türkiye'de emekçiler, çalışanlar emeğinin karşılığını alabiliyor mu?
Hiçbir şekilde alamıyor. Hani bunun karşılığı hiçbir şekilde yani imkanı sıfır. İhtimal olarak da, görünüş olarak da, bakış açısı olarak da sıfır. Hiçbir şekilde yok yani.
Türkiye malum 2018'de başkanlık sistemine geçti. Yani parlamenter sistemden başkanlık sistemine geçti. Bu sistem Türkiye'ye uydu mu?
Şu anki durumdan baz alırsak şu an bir şey var mı elde? Sıfır. Hani bir şey göremediğim için yok yani yine de. Şu anda bana bir katkısı yok. İnsanlara karşı, topluma karşı bir katkısı yok.
Bu bağlamda muhalefeti nasıl başarılı bulabiliyor musunuz?
Şu anki muhalefetin bir şeyi de yok. Hani bir katkısı da yok yine hiçbir şekilde. Hani bana veya emekliye, işçiye, öğrencilere, eğitim sistemi yani hiçbir şekilde yok yani. Şu anki gidişat 0+0 yani hiçbir şekilde yok yani. Benim bir genç olarak her şeyden umudumu kesmiş bir şekilde Türkiye şartlarında ilerlemeye çalışıyorum. İmkan olsa kim burada kalmak ister ki direkt yurt dışını hayalini kuran insanlardan biriyim ben de.
Bir genç olarak Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ulaşmak isteseniz veya ulaşırsanız neler sormak isterdiniz?
Şunu sormak isterdim. Zamanında verdiğiniz vaatler, verdiğiniz sözler, yani bunlara insanlarla dalga geçer gibi çocuk yerine koyup da biz şu yılda şunu yapacağız, bu yılda bunu yapacağız diye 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 insanlarla dalga geçerek bu duruma kadar sürüklemekten hani gurur mu duyuyorsunuz diye sormak isterdim.
Eksik olmayın. Hemen ilk sorumu sormak istiyorum.
Evet abi.
Bir genç olarak sizce Türkiye'de emekçi, çalışanlar emeğinin karşılığını alabiliyor mu?
Vallahi alamıyor abi. Ben pek alamıyorum aslında açık konuşmaya gerekirse. Ben bu durumdan çok rahatsızım. Ben normalde Adana'da yaşıyorum. Adana'dan buraya geldim. Adana'da bir tarım işleriyle uğraşıyoruz. Tarım işleri biraz zor. Yömyesi de az. Hiç beğenmiyorum. O yüzden Almanya'ya gitmeye niyetlendim. Şu an gidiyorum. Şuradan da söylüyorum. Zengin olursam hiçbirinize selam vermeyeceğim. Özellikle akrabalarıma sesleniyorum. Kendinize iyi bakın.
Bir diğer sorum, Türkiye'de malum bir sistem değişikliği oldu.
Evet abi.
2018'de parlamenter sistemden başkanlık sistemine geçtik. O sistem Türkiye'ye uydu mu? O sistem bekleneni verebildi mi sizce?
Vallahi hiç veremedi abi. Ben Erdoğan'dan da çok rahatsızım açık konuşmak gerekirse. Ben Selo Başkan'ı destekliyorum. Öncelikle bu abi. Bu iki parmak bizim için çok önemli. Bu durum gerçekten yani ne bileyim iyi değil yani. Böyle insanlara bakıyorum. İnsanlar hepsi mutsuz. Gidişat hiç iyi değil. Allah abi yardımcımız olsun.
Muhalefeti peki başarılı buluyor musunuz?
Vallahi hiç bilmiyorum abi. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ben gidiyorum. Kendine iyi bak.
Son sorum.
Evet abi.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın yanına gitseniz, Sayın Cumhurbaşkanı'na neler sormak isterdiniz?
Evet abi. Getir paranın yarısını da biz yek baba.
Türkiye'de emekçi, bir diğer ifadeyle çalışan emeğinin karşılığını alabiliyor mu sizce?
Alamıyor abi. Şöyle açık konuşmak gerekirse kimse, herkes asgari ücretten fazla alıyor. Hepimiz de alıyoruz. Ama yetmiyor açık konuşmak gerekirse.
Çünkü niye? Yani haftanın 5 günü çalışıyorsun, 5 milyar para, günlük 1 milyar. Ama eve gidiyorsun, paran bitiyor. Yani her şey çok pahalı, hayat pahalı. Bir yoğurt olmuş 100 milyon. Yoğurdun en ucuz yoğurt 100 milyon. Yani yağ olmuş 250 milyon. Şimdi her yemekte de yağ var abi. Bir evde 6 kişi yaşıyor. 2 kişi çalışıyor, yetmiyor.
2018'de parlamenter sistemden başkanlık sistemine geçtik. O sistem Türkiye'ye uydu mu? O sistem bekleneni verebildi mi sizce?
Abi o sistem bekleneni veremedi. Yani büyük umutlar vaat ettiler. Yani yeni bir Türkiye dediler. Hedef 2023 dediler. 2023'ü de geçtik. 2024 oldu. Hedefte hiçbir şey olmadı. Dediler 2023'te kendi petrolümüzü çıkaracağız. 100 yıllık anlaşmalar böyle. Yani bence perdenin arkasında bir anlaşma daha yapıldı.
Muhalefeti nasıl? Başarılı bulabiliyor musunuz?
Abi muhalefeti yani kimse başarılı bulmuyor. Yani şöyle söyleyeyim, zaten hiçbir parti kim başa geçti? Açık konuşayım. Başa geçsem ben de çalarım. Yeminime Kur'an'ıma ben daha iyi çalarım. Ama ben çaldığımı da veririm yani. Şöyle söyleyeyim, baştaki değil yani. Baştakinin arkasındakiler.
Sayın Cumhurbaşkanı'na ulaşma imkanınız olsa bir genç olarak ne sormak isterdiniz?
Bir genç olarak ne sormak isterdim? Yani çok sorumuz var abi Cumhurbaşkanı'na. Yani niye böyle bu ülke? Bu ülke niye böyle?
Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Hemen ilk sorumu sormak istiyorum. Bir vatandaş olarak genel duruma baktığınızda Türkiye'de emekçiler, çalışanlar emeğinin karşılığını alabiliyor mu diye sormak istiyorum.
Bence hiç alamıyor. Neden alamıyor bilmiyorum ama bu insanlar artık gözlerini açmalılar bence. A parti, B parti diye bakmayacaklar. Neyse doğruysa onu yapacaklar. Yani herkese güvenip ona veriyoruz, buna veriyoruz diye kendimizi harap ediyoruz. Ama vaatler hep olduğu yerde kalıyor. Gidişat hiç iyi değil. Yani bir metrobüse artık binerken iki kere insan düşünüyor yani. Yani halkın içinde yani asgari ücret 17 bin lira eyvallah. Hadi 17 bin lirasını aldın, 10 bin lira kira veriyorsun. 7 bin lira nasıl geçineceksin? İki çocuğum var. Yani gerçekten ülke olarak gerçekten biraz sıkıntılı günler yaşıyoruz.
Malum Türkiye'de 2018'de bir sistem değişikliği oldu. Parlamenter sistemden başkanlık sistemine geçtik ve bu başkanlık sisteminde normalde çok şey bekleniyordu, umut bağlanmıştı. Bu sistem bekleneni verebildi mi sizce?
Bence o kadar çok yok, vermedi. Mesela şimdi örneğin mesela bir markette karşılaştıralım. Bir yumurtayı bile alırken artık iki kere insanlar düşünüyor. A markete mi gidelim, B markete mi gidelim? Ekonominin, düzenin yani istediği gibi eskisi gibi kalmamış.
Sayın Cumhurbaşkanı'na ulaşsanız, Sayın Cumhurbaşkanı'na neler sormak isterdiniz?
Sayın Cumhurbaşkanım derdim bir vatandaş olarak. Seviyorum. Güzel şeyler de yapıyor. Eyvallah. Dünyayı yönetmek de kolay değil. Türkiye'yi de yönetmek de kolay değil. Ama her tarafımız sarılmış. Şimdi sadece Cumhurbaşkanımızdan bunu isterim. Bu etrafındaki bazı insanların gerçekten böyle dışarıya çıkartıp bir etrafa iyice bir bakmasını isterim. Çünkü neden? Halk gerçekten ister istemez zor günler yaşıyor.
Bir vatandaş olarak genel duruma baktığınızda Türkiye'de emekçiler, çalışanlar emeğinin karşılığını alabiliyor mu diye sormak istiyorum.
Ya ben de bir orta yaşlı biri olarak söylemem gerekiyor ki kesinlikle alamadığının taraftarıyım. Çünkü hani hem enflasyon oranları hem de çalışanların bir ev, bir araba alması bu maaşlarla, bu hayat zorluklarıyla gerçekten çok zor. Yani bir insanın kendine bir ev alabilmesi için, bırakın evi, iPhone'un yani en ucuz markaları alabilmesi için senelerce çalışması gerekli. Yani yurt dışında bu oranlar Türkiye gibi yüksek değil. Yani adamlar bir aylık, iki günlük maaşlarıyla alabilirken Türkiye'de sadece yaşamak için çalışıyorlar. Yani bir şey biriktirmek için değil, sadece yaşamak için bu gayretini veriyorlar.
Bir diğer sorumuz müsaadenizle. Malum 2018'de Türkiye'de bir sistem değişikliği oldu. Parlamenter sistemden başkanlık sistemine geçtik. Bu sistem bekleneni verebildi mi sizce? Bu sistem Türkiye'ye uydu mu?
Yani aslında bunun gereği var mıydı yok muydu tartışılır ama bir değişiklik olarak sorarsanız herhangi bir değişiklik ya da bir artı ya da bir eksi biz görmedik. Yani bundan 2018'den olmadan önce böyle bir sisteme geçilmedi deseydi emin ol kimse fark etmezdi. Yani bunun için ne yaptılar, bu başkanlık sistemine geçtik de böyle oldu dedikleri hiçbir konu yok. Hani biz bunu başkanlık sistemine geçtiğimiz için böyle dedikleri hiçbir şey yok.
Aslında büyük umutlar bağlanmıştı bu sisteme.
Umut bağlandı ama dediğimiz gibi elde avuçta tutulabilen hiçbir şey yok. Yani sadece millete bence benim düşüncem umut sattılar. Hani her şeyin daha güzel olacağını gündem değiştirmek için yapılan sadece hareketler bunlar. Bunların hiçbir faydasını bu millet görmedi. Yani dünyadaki en pahalı mazotu kullanıyoruz.
Peki muhalefeti başarılı bulabiliyor musunuz yoksa?
Muhalefet zaten bu iktidarı başımıza bunları yapan da emin olun muhalefettir. Yani iyi bir muhalefet olmadığı için, yani bu sistemi yargılayacak, insanları bunları yargılayacağına inandıramadığı için bunlar bence bu kadar güçlendi. Yani iyi bir muhalefet olmak demek bir her şeye karşı çıkmak demek değildir. Doğruya doğru, eğriye eğri demektir. Ama bu muhalefet görüyoruz ki her iyi her kötü olaya karşı bir cephe aldılar. Ama bu farkında olmadan şu anki iktidarı çok daha güçlendirdi. Kendi topuklarına sıktılar. Yani başımıza bence bunların gelmelerinin en büyük nedenlerinden biri muhalefetin güçsüz olması.
Son olarak Sayın Cumhurbaşkanı'na ulaşma imkanınız olsa Sayın Erdoğan'a ne sormak isterdiniz?
Vallahi ben Cumhurbaşkanımızı şahsi olarak, yani kendi kişilik olarak severim. Yani bazı başarılı bulduğum yerleri de var. Cumhurbaşkanına söylemek istediğim şey ne olabilir? Kendisini sevdiğimi ama kendisi altında AK Parti ya da kendi üyelerinin kendi davasını onun gibi yürütmediğini söylemek isterdim. Yani bir lider Erdoğan, yani Cumhurbaşkanımız bir lider, kabul ediyorum. Yani iyi ya da kötü beğenirsiniz ama kesinlikle kadrosu yani ona yakışmayan ve onun arkasından iş çeviren bir kadro olduğunu düşünüyorum.